25 Mayıs 2016 Antalya ili Kumluca ilçesindeyiz. Ramazan Özcan Bey'in biber serasındayız. Burada kendisinin görüşlerini alacağız. Ramazan Bey, bu seranızda 2010 yılından beri rekor gelişim ürünümüzü kullanıyorsunuz. Öncelikle topraktan başlayarak daha sonra yukarı giderek bir anlatır mısınız? Neler oldu? Toprağınızda ne yaşadınız? Ne değişimler oldu?
Toprakta kabarma oldu. Toprak kabarık oluyor. Sertleşmiyor.
Peki bir gösterebilir miyiz toprağı şöyle? Bir elimizle şey yapabilir miyiz? Şöyle üreticilerimiz görsün. Toprağımızın şeyini.
Böyle elinle kazabilirsin.
Evet.
Kabarıktır top, hiç oturmaz.
Yani oturmuyor, tavlı kalıyor.
Kabarık olur.
Nemlilik konusunda, nem su tutma konusunda nasıl?
Tavlı devamlı nemli olur. Dibinde nem
Nem kaybolmaz.
kaybolmaz.
Evet.
Su istedikçe rekor gelişim ağaca verir.
Ağaca veriyor. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi 2010'dan beri her sezon kullandınız. Peki burada şu anki bu çeşidin ismi nedir?
Bu çeşidin ismi jalapon biber.
Bu biber, jelibon biber dediğiniz bir çeşit biber.
Çeşit biber. Verimi devamlı aynı.
Peki burada verim olarak bir dekarda ne kadar şey kesiyorsunuz?
Bir dekarda 800, 1 ton, 1,5 tona kadar
Bir tona yakın. Bu özel bir çeşit herhalde. Çok eski bir şey değil, yeni çeşit böyle.
yeni çeşit.
Peki bununla ilgili siz şey söylemiştiniz. İlk başta dediniz ki çok büyümüyor dediniz. Ama şöyle baktığımızda seraya teli aşmış. Siz daha önce de tepeleri sürekli kırdığınızı söylediniz. Ama tepelerde şöyle biber yoğunluğu gayet güzel. Baktığımızda şöyle görülüyor. Bunu peki nereden buldunuz? Kimden aldınız? Rekor gelişim ürünü nasıl, kim tavsiye etti size?
Rekor gelişimi komşum İsmail Altınel var.
Size anlatıyordu bunu.
Anlattı, ben de aldım, kullandım. Çok faydasını gördüm. Ziraatçılar bu çeşidin büyümediğini söylediler bana.
Bu şu anki bu çeşidin, jelibon çeşidinin.
Jelibon çeşidin büyümediğini söylediler. Ben Aralık'ta teli geçti, kavasını kırmaya başladım.
Evet.
Geldiler, hayret ettiler, nasıl büyüttün sen bunu diye. Ben de rekor gelişim verdim dedim.
Şu anda 26 Mayıs'tayız. 25 Mayıs, 26 Mayıs. Bu tarihlerde şu anda tepeler teli geçmiş durumda. Siz bunu Aralık ayında kırmanıza rağmen verim olarak hem toprağınızı düzeltti hem de ağacın çalışmasını en iyi şekilde sağladı.
Evet.
Şöyle baktığımız zaman isterseniz biraz da yürüyelim. Şöyle ileri doğru gösterelim. Her yerde aynı verim şöyle görünüyor.
Herhangi bir yapraklarınızda bir pas vesaire bir şey durumu da gözükmüyor. Şu tarihe göre
Hastalık oranı az
hastalık oranı az. Bitki direnci yüksek olduğu için sizin hastalıkla ilgili bir sorunuz olmadı. Ve çiçeklenme ve sürgün hala devam ediyor.
olmadı. Bitki devamlı çalışıyor, durmadı hiç.
Hı hı. Peki bu ürünümüzü öncelikle Kumluca ve çevresindeki insanlar ve Türkiye'deki insanlara kullanmasını tavsiye eder misiniz?
Bütün üretici arkadaşlarıma tavsiye ederim, diksinler.
Rekor gelişimi,
Rekor gelişimi versinler.
evet.
Hiç tereddüt etmesinler. Atsınlar. Faydası çok.
Evet. Peki burada bu topraklarla alakalı daha önce bir sorun yaşıyor muydunuz bu toprağınızla alakalı?
Daha önce toprakta patatesleme oluyordu.
Tamam.
Şimdi yok.
Şu an yok.
O kayboldu.
Peki burada diğer farklı hayvan gübresi, değişik şeyler kullanıyor musunuz?
Hayır, hayvan gübresi kullanmadım. Sadece rekor gelişimi kullandım.
Kaç senedir kullanmıyorsunuz?
3 senedir kullanmadım hiç.
3 senedir samra hayvan gübresi kullanmıyorsunuz.
Kullanmadım.
Rekor gelişimi kullanmaya devam ediyorsunuz ve şu an toprağınız gayet iyi.
Evet.
Bitkilerimiz de, biberlerimiz de gayet iyi. Ramazan Bey, seranızı bize gezdirdiğiniz için biz size teşekkür ederiz. Bol bereketli olsun dileriz. Hayırlı hasatlar dileriz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.